Şimdi biraz sert konuşacağım arkadaşlar. Yani biraz ağır konuşacağım maalesef. Arkadaşlar, ben buradan hepinizin velilerine sesleniyorum. Beni izleyen veliler varsa bakın, oğlunuzun, kızınızın, çocuğunuzun, evladınızın arkasında durun. Onları destekleyin. Onlara köstek olmayın. Onlara bir olmaz, senden şu olmaz, bu olmaz demeyin. Onları sizden uzaklaştırmayın. Kötü yollara sevk etmeyin. Onların arkasında durmanız gerekirken onların neden karşısında oluyorsunuz abi? Düşük aldığı için seviniyor mu bu çocuk? Ya sen sanıyor musun ki onlar düşük aldı diye seviniyor? A bu çocuk. Niye üstüne gidiyorsun ya? Zaten morali bozuk. Ya böyle bir şey var mı ya? Ya arkadaşlar bunu yapma abi, bunları yapmayın ya. Bunu yapmayın abi. Vallahi yemin ederim çok kızıyorum ya. Siz ay, Cumhurbaşkanı mı oldunuz ya? Siz doktor mu, savcı mı oldunuz? Hepiniz çok mu mertebedesiniz de kendi yapamadıklarınızı, başaramadıklarınızı oğlunuzdan, çocuğunuzdan, kızınızdan çıkartmayın. Onların arkasında durun. Sonra çocuklar sokaklara düşüyor, kötü kötü huylar ediniyorlar ya. Sizden çünkü umut, sizden onu göremedikleri için bu sosyal medyada zorbalık bile yapıyorlar. Sizin yüzünüzden. Ya bir velisin ya sen, annesin babasın ya. Arkasında durun ya. Sen de bana da dediler. Üst bir mertebede değilim ama kendimi eğitmeyi başardım. Saygılı sevgili bir insan oldum. Gelirimi kendim kazanıyorum. Bir şeyler için çabalıyorum. Bunca seven insan kazandım. Uğraştım, çabaladım. Sırf onlar böyle morsa olsun da yaptım bunu. Arkadaşlar ben sizin arkanızdayım. Aileniz de sizin arkanızda. Bazen böyle saçmalıyorlar ama sizleri çok seviyorlar. Lütfen yani şu an eğer ki beni izleyen bir veli varsa gitsin oğlunu öpsün, çocuğunu öpsün, sarılsın, onu sevsin. Lütfen arkadaşlar ne olur lütfen yapma. Onlar sizin kan bağınız, can bağınız ya. Siz de gidin annenizi falan öpün. Hadi sarılın, barışın hadi. Hadi.